Arkadaşlar günaydın. Misafirimiz, hocam eğitim bilimleri profesörü diye söylüyorum ama aslında birçok title'ınız var.
Doğru. Mesleğim o.
Evet, kendisi bizleri kırmadı. Bugün aramıza geldi. Sizlerle yaklaşık bir saat civarında bir söyleşi olacak. Kendisi bir sunum yapacak. Ona sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz kendisine. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Yanlış mı verdim? Oldu mu? Onu da vereyim, cebime koyayım. Evet, çok daha genç bir kadro bekliyoruz. Üniversite yıllarında maşallah herkese merhaba. Yanında defteri kalemi olan kaç kişi var görebilir miyim? Evet, 3 kişi. Tamam.
Cep telefonu oluyor mu hocam? Buraya not alabiliriz.
Olmaz. Defter ve kalem.
Tablet var.
Evet. <laughs> Dersleri hep burada mı yapıyorsunuz? Burası konferans salonu herhalde, değil mi?
Evet.
Derslik daha başka bir yer.
Evet.
Evet. Kapıyı kapatmayı rica ediyorum. Bundan sonra gelecekler için kapıyı kapatalım. Öncelikle merhaba. Yani tabii bugün değişik bir şey olsun istedim sizin için. Teknik bir alanda eğitim görüyorsunuz. Aslında ilkokula başladığınızdan itibaren bildiğiniz konular. Merak ettiğiniz, belki de bir şekilde bununla ilgili eğitim de almış olabilirsiniz. Genel bir bilgi vereceğim size. Öncelikle bir eğitim perspektifinden eğitim nedir? Öğrenme bunun neresindedir? Yiğidin yoğurt yiyişi gibi alakası var mıdır öğrenmenin? Ve nasıl öğreniyoruz? Size bir de test yaptıracağım. Kendinizi tanımanıza ilişkin. O yüzden defter, kalem sordum. İnşallah defteri kalemi olmayanlar ne yapar bilemem artık. Evet. Öğrenme çünkü kendisini tanımayla alakalı bir şey.
Ben 60 yaşındayım, hala kalem kutu taşırım. Doğukan bilir. Ve her çeşit renk kalemim ve defterim mutlaka vardır. Ama tabii bizim kuşağımız kırtasiye kuşağıydı. Okul bizim için el işi kağıtları demekti, makas demekti, defter demekti, kalem demekti. Güzel yazı yazmak demekti. Şimdiki yeni nesil telefonu tercih ediyor, iPad'i tercih ediyor belki ama sonuçta öğrenme insanın yaşantısıyla oluşan bir şey ve kişinin kendisine bağlı. Bir kere eğitim bir süreç. Yani şimdi, şu an oldu bitti değildir eğitim. Eğitim öyle bir süreçtir ki bir de zaman endeksli oluşumlar zinciri kitabı tanımı. Nasıl yani dediğimiz şey anne karnında başlar, mezarda bittiğini materyalistler söylüyor ama benim gibi inananlar mezardan sonra da devam ettiğini düşünüyorum. Yani öyle bir şey ki bu insanı tekamülü aslında ve binişe binişe, üst üste üst üste matematikte öğrendiğiniz bir şeyi komşunuzla konuşurken başka bir şeyi kazandırabilirsiniz. Kel alaka bir bilgi. O yüzden bir bütündür aslında öğrendiğimiz her bilgi. Ve bir değişim sürecidir üstelik. Yani farklılaşa farklılaşa, değişe değişe ama daha iyiye bazen, genelde biz çünkü eğitimi böyle tanımlıyoruz. Daha iyi olsun diye tanımlıyoruz. Daha iyi olsunların oluşturduğu bir yaşam biçimi, bir değişim sağlamalı. Bugün bu konferans sonrasında da bu değişim olduysa sizde, olursa sizde, bilin ki bu etkinlik sizde bir eğitim süreci oluşturmuş demek. Herkes de aynı olacak mı? Hayır. Anlatan kişi tek, anlatılan malzeme aynı ama farklılık kişinin kendisinde. Ona da geleceğim. Değişim dediğimiz şey davranışta olması bizim için muteber. Bilmek yetmez, yapmak gerekir. Yapmaya geçiyorsa öğrenme, eğitim gerçekleşmiş demektir. Siz, hep örnek veririm, sigaranın sağlığa zararlı olduğunu biliyorsunuzdur. Ama içmeye devam ediyorsanız o bilgi bir işe yaramıyor demektir. Size bir değişim yaratmamış demektir. Bunun gibi. Ve istenilen yönde. Yani yapılan işin bir başkasında sizde hayranlık uyandırması lazım. Wow dedirtmesi lazım. Hadi ya bunu nasıl yapıyorsun denildiğinde bunu ben yeni öğrendim ve çok kolay diyebilen insanlar bu süreçten geçmiş oluyor. Ve yaşantı yoluyla.
Yani bir şekilde hayatınıza, zamana, mekana, hareket olarak, enerji olarak girmesi lazım. Öğrendiğiniz bilmem ne makinenin 3 tane kolu vardır deyip ezberlediğiniz bilgi gerçek bir öğrenme değildir. O ne zaman o sizin yaşantınıza girer, o yaşantıda bir şekilde kullanıma girer bilgi, işte o zaman eğitim olur. Ve esas önemlisi eğitim insanla gerçekleşen bir süreç. Yani makineyle eğitim olmaz. Simülatörler var belki. Simülatörlerde bile bir ne var? Benzeşim tekniğiyle ya mekansal ya dış etkileri tanımlayan bir animasyon var. Ama yine de eğitim olması için insan olmalı. Ve insanın kendi kendisiyle de olabilir bu. Kendi yaşantısıyla. Asıl burada işleyeceğimiz öğrenme kavramı. Bir düşünür diyor ki, çok güzel bir kitabı var. 30 yıl önce okumuştum. Benim 94, 95, 96 doğumlu 3 çocuğum var. Ben 90'da doktora bitirdim. Eğitim bilimleri doktoralıyım. Hayatım boyunca birçok iş yaptım. Genel müdürlük yaptım. Aile Sosyal Araştırmalar Genel Müdürlüğü yaptım. Aile Bakanlığı yaptım. Danışmanlık yaptım vesaire. Ama esas benim işim eğitim. Eğitimi hiç bırakmadım. Yaklaşık 4 yıldır da Kadıköy'de Ahmet Sami Yazıcı Kız İmam Hatip Lisesi'nin müdürlüğünü yaptım. Yapıyordum geçen haftaya kadar. Şimdi ama esas eğitmenliğim evdeki çocukların doğmasıyla başladığını söyleyebilirim. Çocuğu olan var mı içinizde? Evet, güzel. Yani neredeyse %50. Bu demektir ki çocuğu olanların eğitimin ne kadar aslında öyle kolay bir iş olmadığını göreceklerdir. Öncesinde ahkam keserdim. Yani doktora yapıyorsunuz eğitim bilimlerinde. Hiç de şeyiniz yok ve işte çocuğun kaş hizasına eğilin, ona ismiyle hitap edin. <laughs> Ondan sonra şöyle yapın, böyle yapın kitabı bilgiler vardı. Çocuklar doğdu Piaget gibi. Piaget'yi bilir misiniz? Piaget bizim alanın iyi teorisyenlerinden. Bugünkü kognitif teorinin babasıdır. Piaget'yi Piaget yapan benim gibi 3 tane çocuğu Sanıyorum onlar da bir yıl arayla ya da 300 bilmiyorum. 15 yıl boyunca gözlem yapıyor. Ve üçündeki farklılıkların mekan aynı olmasına rağmen, olaylar aynı olmasına rağmen farklı tepkiler göstermesini davranışçı ekol diyor, derdi ki her uyarıcıya bir tepki gösterilir ve tepki doğaldır ve benzerdir derdi davranışçı ekol. Ve biz yıllarca davranışçı ekolün okullarımızda herkesi aynı şeye sokmaya çalıştık. Aynı kılıfa sokmaya çalıştık. Aynı müfredatı vermeye çalıştık. Bireysel farklılıkları dikkate almadık ama kognitif teori başkalarının ya da insanın kendi içindeki farklılığını. Neyse, 30 yıl önce okuduğum bir kitap, şimdi yeniden gündemimde. Az Seçilen Yol diye bir kitap. Tavsiye ederim. Özellikle hayatı anlamlandırmada ve hayat bazen size kaldırılamayacakmış gibi güç geldiğinde kitap çok güzel bir kitap. Şöyle başlıyor. Hayat zordur. İster edin, ister etmeyin, kabul edin, etmeyin. Hayat zordur. Bunu kabul ettiğiniz zaman yükünü hafifletirsiniz. Hayat zor. Öğrenme de zorluğun temsilidir. Çünkü öğrenme acıyla gerçekleşir. Yani kalıcı izli davranış değişikliği olarak tanımlarız biz. Bireyde kalıcı. Hiç yarası olan var mı? Benim diz kapağımda var mesela, kaynar su dökülmüş. Orada iz kalmış. İşte o iz. Ama yanma <laughs> neticesinde oluşmuş iz. Öğrenme öyledir. İnsanda iz bırakması lazım. Biri yandığında sütten bir daha süt, bırak sütü, süte benzer her şeyi üfleyerek yer. Çünkü öğrendi artık. Değişti. Kalıcı izli davranış değişikliği sizde iz yapan işlerdir. İz yapması için bir şekilde muhatap olmanız lazım. Ve o muhataplıkta da sizi etkilemesi lazım. Darb-ı mesel dediğimiz. Bu etkinin altına girmediyseniz öğrenme falan gerçekleşmez. Direkt çöpe gider öğrendikleriniz. Ha, sınav günü bir gün önce ezber yapabilirsiniz. Hoş, ezber yapsanız da mutlaka ilişkilendirmeniz gerekir bir şeylerle ve beyne şu talimat verebilirsiniz. Sınav bittikten sonra önemli değil bunlar, merak etme dediyseniz kısa süreliğine ama çok kolay ezber yapamayacaksınızdır. Yapsanız bile o ezber bir işe yaramayacaktır. Ezber sırasında yaptıklarınız aklınızda kalır genelde.
Bir de yani ilkokuldaki öğrenme şeklimiz devam etmiyor. Pedagojiyle andragoji farklılıkları var. Gelmişsin 19-20 yaşına, gelmişsin 30 yaşına, gelmişsin 40 yaşına. Bu saatten sonra okula gel, öğretmenlerin karşısına geç, defter tut, kitap oku, işte ezber yap, sınava gir, şunu öğren, bunu öğren. Zor. Yetişkinlerde bu daha da zor. Neden? Çünkü yetişkinlerin öğrenme biçimleri biraz farklı. Eğitimciler için de zor gruptur, değişik bir gruptur ama zevkli bir gruptur. Yetişkinlerin eğitimlerini daha özel kılmak gerekir. Bir ilkokul dersi anlatır gibi hadi şimdi şunu yapıyoruz deyip yaptıramazsınız yetişkine. Ya size ya burun kıvırabilir ya da nereden çıktı şimdi bunun sırası mıydı, ne anlatıyor bu hoca diyebilir. Dolayısıyla farklı bir motivasyon yapısına sahip. Ve onun için de işin içine girmesi lazım, dokunması lazım. Hele hele bir ihtiyacını gideriyorsa kulak kesilir. Ben üniversitede bazen amfide ders yaptığımız dönemler oldu. Tabii kalabalık ve ister istemez bir süreden sonra teorik ders sıkıntıya da girdiğim zamanlar var. Konu da teorik olması gerektiğinden dolayı. Konuyu bitirir bitirmez bunu sınavda soracağım, haberiniz olsun deyip yeni konuya geçerim. Kesin şöyle bir soru gelir. Hocam bir daha tekrar edebilir misiniz? Dinlemedin mi çocuğum? O gözle dinlemedim. Çünkü ihtiyacım yoktu o bilgiye. Ama siz sınavda soracağım dediğiniz an ihtiyaç haline geldi. Öyledir. Yetişkin nerede kullanacağım bu bilgiyi diye sorar. Ve tecrübeler açısından faaliyet projeleri ya da beceri, siz sanıyorum bir beceri kursundasınız, bir meslek kazanıyorsunuz çünkü, bir yeterlilik kazanıyorsunuz ya da grup terapileri, yani sosyal öğrenmeler açısından. Engelleri var mı? Çok engeli var. Bunu şunun için aldım. Muhtemelen sizde de olabilir. En azından kendinizi tanımaya dönük bir şeyiniz olsun, bilginiz olsun. Kişisel engellerden başlayacağım. Bir kere çocuklarda 20 ile 40 dakikadır. Yetişkinlerde de bu oran çok yükselmez. Motivasyon çok yüksek olursa belki bir saat ama bir saat bile çok fazla. 40 dakikayı geçtiğini, yarım saate geçtiğini bilmem. Hele ilk 5 dakikada ilgisini çekmemişse ben bunu nerede kullanacağım ya diyorsa onu artık kepenk kapatabilir. Kepenk kapattığı zaman siz ne anlatırsanız anlatın dinlemeyebilir.
Bilinmeyenden korkma, yeni bir konu, yeni bir alan ve hele hele bir yeterlilik denemesi olacaksa bu alanda yetişkinleri eğitime sokmak zordur. Gülünç olma korkusu bu pedagojide de vardır. Sınıf baskısı deriz biz buna. Akran baskısı da denilebilir.